Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Beşiktaş Fenerbahçe derbideyiz değerli izleyenler. Bugün deplasman takımındayız. Fenerbahçe olarak oynayacağız bugün. Öncelikle maçla ilgili bilgilere başlayalım ve maça da geçelim o sırada. Maç Vodafone Park'ta oynanacak değerli izleyenler. Pazar akşamı, yani bu akşam saatlerimiz yedi on dokuz sıfır sıfırda oynanılacak bir maç. Çok heyecanlı bir maç bizleri bekliyor. Beşiktaş'ta eksikler bir hayli fazla. Montero ve Rosier'in cezalı olması, Vida'nın sakat olması, stoperde bir hayli eksikli çıkacaklar tabi. Kadrolarını ben ayarlamadığım için yine burada olacaklar. Her zaman söylüyorum bunu. Fenerbahçe'de eksikler bir hayli fazla. Szalai, Kim Min-jae, Pelkas ve Crespo sakat. Aynı şekilde Arda da dün sakatlandığı açıklandı. Serdar Aziz sarı kart cezalısı ve böylece oynatabileceği tek bir stoper var, Tisserand.
Well, often we talk about players that are missing, but so often it's
Yanında da Novak'la oynayacaklar büyük ihtimal ve biz de o şekilde ayarladık kadroyu.
teams has the right attitude today is the big question.
İşte Rosier, Vida aslında hepsi sakat ve cezalı fakat oyundalar. İki takım daha önce
Well, they're playing with a five two
iki takım son karşılaşmaları beraberlikle bitti. Son galibiyet iki bin yirmi yılında dört üçlük biten Kadıköy'deki maç.
just to make sure they don't get outnumbered in that.
Fenerbahçe son beş maçta dört galibiyet aldı içeride. Pardon, beş galibiyet aldı içeride. Deplasmanda ise dört galibiyet, bir mağlubiyet. O son mağlubiyette Slavia Prag'a karşı hatırlayacaksınız, üç iki biten maç. Son iki maçtır gol yemiyor deplasmanda ve son iki maçtır deplasmanda on gol attı Fenerbahçe.
Is also very good.
Bu arada yanında Umut Hoca da var. Umut Hoca
Three that will need to control the flow of the game.
burada değil şu an. Beşiktaş içerideki son beş maçında iki mağlubiyet, iki beraberlik, bir galibiyetle ayrıldı. Ve son beş maçında da yine iki galibiyeti var. Bir mağlubiyeti var. Değerli izleyenler, ben spikeriniz Batuhan Gülüt. Bu maçın anlatımında sizlere yardımcı olacağım. Umarım memnun kalırsınız. İki takıma da başarılar diliyoruz ve Batshuayi ile maç başlıyor. İki takıma da başarılar. Pjanic. Can Bozdoğan. Bugün ilk on birde başlıyor derbide. Tabi Emirhan da başlayabilir. Gerçek hayatta hiç belli olmaz. İrfan. Mert Hakan. Gustavo. Zayt. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi baktı. Ferdi. Ferdi araya doğru. İrfan. İrfan geldi, vurdu. Kaleci Ersin. Dakika dört, hızlı başladı maç. Vodafone Park'ta İrfan'ın şutu. Ersin'in kurtarışı, iki güzel hareket. İrfan Can Kahveci içeriye doğru. Novak kafada. Bir korner daha.
İrfan Rossi'yi çağırdı yanına. Rossi, Rossi bir çalım. Rossi, Rossi, Rossi savunmadan sekti. Mert Hakan. Gustavo. Açtı oyunu Ferdi Kadıoğlu. Ferdi'den Zayt. Zayt baktı. Attı araya. Ferdi baktı. Vurdu Ferdi, çok rahat bir şut olmadı. Mert Hakan orada. Serdar! Golle başlıyor Fenerbahçe. Dakika yedi. Dakika yedi.
Is again and yet uncomfortable.
Fenerbahçe'nin golü. İşte burada dönen top Mert'e çarptı. Serdar vuruyor, gol geldi. Batshuayi santra yapıyor. Dakika yedi. Serdar Dursun'un golü. Vida. Vida, Zayt baskıya gitmedi. Geriye döndü. Mert Hakan. Kademeyi kapatmaya çalışıyorlar. Rıdvan. Serdar bir top kaybı daha. Kötü başladı Beşiktaş. İrfan. İrfan'ın pası. Bright Osayi Samuel. Osayi Samuel orta. Zayt vuruyor. Kaleci Ersin.
Well, he has to do better there. That's a really poor finish.
Batshuayi. Can Bozdoğan. Can Bozdoğan. Batshuayi. Belçikalı baktı arkadaşını aldı ona. Batshuayi. Osayi Samuel orada bir orta. Tisserand. Mert Hakan. Gustavo. Hızlı bir atak şansı. Gustavo. Çıktı oradan Gustavo Rossi. Aldı önüne Rossi. Rosier karşıladı onu. Serdar. Serdar'dan bir pas. Ferdi'ye. Ferdi bakıyor. Fenerbahçe geldi. Ferdi'nin ortası. Kavisli bir orta. Serdar kafayla bir şut daha gelir mi, gelmedi. Can Bozdoğan. Can geliyor. Tisserand orada. Tisserand. Çok kritik bir müdahale. Top kaybı. Batshuayi. Batshuayi. Novak karşıladı yine onu. Batshuayi. Orta geldi içine doğru. Kafa gelir mi, gelmedi. Ghezzal vuramadı. Mert Hakan. Mert Hakan yandaş. Top bir o kalede bir bu kalede. Mert. Uzun bir pas denemesi. Rossi orada. Necip. Kademeye girdi Necip. Pjanic. Batshuayi. Taraftar çıkın ileri diyor. Araya doğru bir pas. Rıdvan. Rıdvan baktı içeri doğru. Novak. Kaleci Altay.
Altay tekrar verdi pasını. Novak. Zajc. Zajc bakıyor arkadaşının alnına. Miha Zajc. Zajc araya doğru Osayi Samuel'in olduğu yere. Osayi Samuel veremedi. Necip.
Yilmaz.
Rıdvan. Geriye doğru Can Bozdan. Batshuayi. Novak oradaydı. Ferdi de orada. Batshuayi geçti hepsini. Batshuayi. Batshuayi orta. Altay aldı. Altay aldı elini. Novak. Osayi Samuel. Gustavo Tisserand. Zajc. Serdar. Umut Hoca hala yok. Bize yalan söyledi değerli izleyenler. Taç. Osayi Samuel, Tisserand. Gustavo, Novak. Novak'tan pas Ferdi Kadıoğlu. Ferdi'den pas Serdar. Bir kez daha Ferdi. Serdar Dursun araya doğru. Zajc. Zajc vuruyor! Miha Zajc! Gol geldi, iki sıfır oldu. Gol geldi. Serdar'ın pası. Zajc inanılmaz vuruyor. Serdar bir gol bir asist oynuyor şu ana kadar. Miha Zajc'ın golü. En son deplasmanda Kayserispor'a karşı gol atmıştı. İçeride derbide gol attı en son Galatasaray derbisinde ve yine bir derbide golle buluşuyor Zajc. dokuzuncu golü bu sezon attı. Pjanic. Zajc yine kademede karşılıyor orta alanı. Pjanic oradaydı. Ferdi girdi araya. Novak. Mert Hakan. Gustavo'dan pas Tisserand, bir kez daha Gustavo geldi. İyice oyunun hakim olmaya başladı Fenerbahçe. Mert Hakan geliyor. Mert Hakan. Mert Hakan çıkamadı oradan. Araya doğru bir pas. Ghezzal. Batshuayi. Novak oradaydı. Gustavo girdi araya. Osayi Samuel. Hızlı bir atak şansı. Mert Hakan. İrfan. İrfan. Yerde kaldı İrfan. İr- Rıdvan sarı kart. Rıdvan'ın yaptığı müdahale dakikalar kırk. Sarı kart.
That right, it's a yellow card all day long.
Osayi Samuel. Mert, İrfan. Osayi Samuel. Tisserand büyük bir hata. Batshuayi. Alex Teixeira geliyor. Alex Teixeira. Batshuayi, Alex Teixeira. Alex Teixeira orta geldi içeriye doğru. Pjanic bomboş. Pjanic direkten döndü. Gustavo. Yerden. Mert Hakan.
Well, how did that not go in? It was a great effort.
Gustavo, Serdar Dursun. Serdar bıraktı Zajc'a. Zajc'ın olduğu yerde Rossi. Rossi. Rossi baktı. Bir çalım. Rossi. Rossi çekti. Verdi. Serdar. Devamı gelmedi.
Possession back. And the counter-attack is on. Options available.
Araya doğru Osayi Samuel.
Fizzled out.
Altay geldi. Ve ilk yarı bitti değerli izleyenler.
The first forty-five minutes have come and gone, and it's the visitors on top.
İlk yarı bitti.
Well, we said before the game what a brilliant side they are going forward, and they've proved that in the first half. Their combination play all over the pitch has been really good.
İlk yarıda Fenerbahçe'nin üstünlüğü var. iki sıfırlık.
It's been a top display so far.
İkinci yarıya Fenerbahçe başlıyor değerli izleyenler. İki takımına başarılar diliyoruz.
Switched and are ready now for the second half.
Mert Hakan. Ferdi. Novak. Tisserand.
Luis Gustavo.
Gustavo.
Ferdi Kadioglu.
Ferdi Kadıoğlu. Mert.
Hakan Yandaş.
Tisserand iyi paslaşmalar. Osayi Samuel.
Osayi Samuel.
İrfan Can Kahveci. İrfan Can geliyor, iyi bir çalım. İrfan Can. İrfan baktı. İrfan vuruyor. Ersin.
Truth be told, he made it rather straightforward.
Dakikalar kırk sekize gelirken Fenerbahçe golü yaklaştı.
That is a real opportunity.
Novak geriye doğru. Tisserand.
A really good performance, as you can see.
Ferdi Kadıoğlu.
They've created numerous chances, they're winning the game comfortably, and they could go on and score more.
Zayt. Ferdi. Novak.
This could get really embarrassing.
Tisserand. Yerden bir bas. Ferdi Kadıoğlu. Bir çalım Ferdi'den.
His marker.
Ferdi geldi baktı. Ortada geldi. İrfan'a doğru. Arka taraf. Vida'dan seken top. İrfan orada. Korner. İrfan Can Kahveci kullanacak. İyi yere. Rossi'nin olduğu noktaya. Arka tarafa seken top. Mert Hakan. Kafayla geldi. Rossi. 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 Zoru denedi Ersin.
The big build-up, but he didn't quite deliver on his promise.
Osayi Samuel'den İrfan. İrfan'dan Mert Hakan. Osayi Samuel. İrfan Can Kahveci geldi baktı. İrfan. İrfan vuruyor. Yine Ersin. Sağ kanadı zorlamaya başladı Fenerbahçe. Novak. Can Bozdoğan. Pjanic.
Batshuayi.
Batshuayi topa gelince hemen Gustavo veya Zayt birebir de yakalıyor. Batshuayi.
Yilmaz.
Rıdvan.
Teixeira.
Alex Teixeira.
Into the advanced position.
Şık bir çalım Teixeira'dan Rıdvan. Offside yok. Rıdvan. Rıdvan geldi. Açtı ortayı. Batshuayi'den önce. Arka taraf Teixeira. Altay. İki güzel hareket.
Fantastic save. He's such a good keeper.
İki güzel hareket.
We haven't seen too many chances, but the crowd sensing this could be a turning point. They need a goal here.
Rachid Ghezzal.
And played short.
Orta geldi. Kafayla Altay'a döndü hemen Fenerbahçe savunması. Rahat bir şekilde Altay aldı. Rossi şık bir çalım denemesi Rozier karşısında. Rozier İzin vermedi.
To go. Batshuayi.
Batshuayi araya doğru Altay.
Ball attempted. The overhit.
Dakika altmış iki. Novak. Tisserand. Uzun bir pas. Osayi Samuel. Mert Hakan. İrfan Can Kahveci.
Irfan Can Kahveci.
Zayt. Zayt candan döndü o top.
Well, the closing down has been really poor.
Novak. Filip Novak kendi geldi. Novak yerden Mert Hakan.
And don't know it.
Novak aldı. Novak baktı. Novak! Ersin.
Keeper wanted to take it cleanly and did.
Montero.
Yilmaz.
Rıdvan. İrfan.
A foul.
Çok sert bir müdahale.
Well, it's a really poor challenge.
Sarı kart.
Now,
Değişiklikler gelecek şimdi Fenerbahçe'de. Sangare, Osayi Samuel yerine dahil oluyor oyuna.
what's the referee going to do about it? So a person.
Fenerbahçe'de ilk değişiklik.
Yilmaz. Teixeira.
Atiba, Rıdvan. Yerden Batshuayi araya doğru.
Pjanic. Passing it through.
Ghezzal oradaydı.
No, that's not
Ghezzal iyi çalımlar. Batshuayi! Batshuayi'nin golü! Beşiktaş farkı bire indiriyor. Dakika yetmiş. Michy Batshuayi. Belçikalı attı golü. Fark bire indi. Skor iki bir.
Glides past
Ghezzal araya çok rahat bıraktı Batshuayi.
low and hard beyond the goalkeeper. It's a lovely.
Santra yapıyor Fenerbahçe.
So on with the match.
Ferdi.
The scoreline. What's going to happen next?
Novak. Tisserand'dan pas. Sangare. İrfan. İrfan yerden Sangare'nin olduğu yere. Sangare geliyor.
Wide position.
Sangare baktı. İçeride Serdar da var. Orta geldi. Orta çok kötü Ersin.
Didn't worry.
Rahat bir şekilde aldı bu topu. Ersin uzun oynadı. Batshuayi.
Ghezzal.
Batshuayi uzun bir pas. Sangare. Altay. Bir kez daha Sangare. Riskli bir pas. Sangare'den Novak. Novak çok büyük bir hata. Batshuayi hemen kapatmaya çalışıyor orayı. Gustavo da orada. Batshuayi, Tisserand, Novak. Ferdi Kadıoğlu. İlk rakibini geçti. Rossi oradaydı. Rossi'den pas geldi içeriye doğru. İrfan. İrfan kafayla seken top. Atiba. Rıdvan. Çok şık bir çalım Teixeira'dan. Batshuayi.
Hunting for
Teixeira bir kez daha geldi, aldı Alex Teixeira. Rıdvan.
Teixeira.
Alex Teixeira.
It's with Domagoj Vida.
Rıdvan. İrfan orada.
Well, the perfect time.
Değişiklikler gelecek yine. Berisha ve Valencia oyuna dahil oluyor Fenerbahçe'de.
Throw in.
Serdar ve Rossi oyundan çıkıyor. Teixeira.
Could be trouble.
Alex Teixeira. Yerden Batshuayi araya doğru. Ghezzal. Ghezzal. İçeriye. Orada Tisserand vurdu bir yarış bir kez daha Tisserand. Gustavo tek toplar. Üçüncü gol için geliyor şimdi Fenerbahçe. Araya doğru bıraktı Zayt, Valencia'nın olduğu yere. Valencia geliyor, Fenerbahçe geliyor. Valencia. Valencia. Geriye. İrfan'a gelmedi. Mert. Mert vuruyor.
Well, they're going to be cross with themselves because that was a wasted opportunity.
Out. Son beş dakika girerken yine inanılmaz bir pozisyon kaçtı Fenerbahçe adına. Ersin. İki takım da gole çok yaklaştı. Önce Pjanic, sonrasında Mert Hakan.
To the final.
Valencia geldi. Geriye doğru Novak. Yerden Tisserand'ın olduğu yere Tisserand. Riskli bir müdahale. Mert. İrfan baktı. İrfan. İrfan.
Looking threatening.
İrfan Can Kahveci vurdu, olmadı. Savunmadan seken top. İrfan geriye doğru döner mi? Dönemedi.
No threat, but
Rozier. Rozier. Baskı vardı Zayt'tan.
Pjanic.
Pjanic. Pjanic. Ghezzal yanında. Ferdi oradaydı.
Well, the referee has instructed the fourth official to put two minutes
Pjanic doksan artı iki verildi. Zayt baskıya geldi. Geriye döndü Necip. Boşluk arıyor Beşiktaş.
See the Can they fashion something?
Atiba. Batshuayi. Gustavo orada. Hızlı bir atak şansı. Mert Hakan. Valencia bomboş. Valencia geliyor. Fenerbahçe geliyor yine. Valencia. Valencia baktı. Çekti topu Valencia. Yerden. Mert aldı. Mert vuruyor. Korner.
If they can score,
Ersin inanılmaz oynadı bugün.
probably would be the end of the story.
Son atak İrfan iyi yere, Novak arka tarafa, Gustavo kafa, dönen top Zayt ve maç bitiyor değerli izleyenler. Derbinin kazananı Fenerbahçe. iki bir kazanıyor Fenerbahçe. Harika bir maç oldu.
Ability to change the ball
Pjanic'in kaçırdıkları, Batshuayi'nin kaçırdıkları, ardından Mert Hakan ve Valencia'nın oyuna girmesiyle kaçırdıkları pozisyonlar.
times. That's why they're scoring.
İnanılmaz bir maç oldu. Ersin ve Altay'ı tebrik ediyoruz. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.